Kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bütün sizin de dilediğiniz olsun. Sevgili akreplerim için yapıyorum. Bütün senin de dilediğin olsun. Pozitiflerin gelmesine, negatiflerin de gitmesine. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili akreplerim. Neyse şansınız versin sevgili akrepler. Sevgili kardeşlerim ve arkadaşlarım, bütün sizin de dilediğiniz olsun. Bütün sizin de dilediğiniz olsun. Pozitiflerin gelmesine inşallah. Sevgili akrepler, sizin de şansınız açıldı. Çok güzel kartlar verdi. Sevgili akreplerim, evli olanlar, mesela karınız olur, kocanız olur, mesela evli olanlar, hanımınız olur, eşiniz yani beyiniz olur, baskı yapıyordunuz. Yani biraz anlaşmazlık vardı, soğukluk vardı aranızda. Ağır ağır noktalar koyun, çok güzel olacak, mutlu olacaksınız. Evliliğinde huzurlu, mutlu olacaksın evli olanlar. Yani noktalar koyun. Biraz negatif varmış sevgili akrep burçları. Mesela negatif var arkadaşlar. Bir kadın, bir yaşlı bir kadın yapıyor. Yani negatif yapıyor ayrılması için ama bitiyor arkadaşlar. Negatiflerin gidiyor artık. Sevgili akreplerim, kızları veya erkekleri bütün hepinizde kurtuluyorsunuz artık. Bütün problemlerin noktayı koyacağım. Çok güzel gelmiş. Annenizden bir hediye gelebilir sevgili akrepler. Anneniz çok seviyor, çok mutlu oluyor. Sevgi, saygı, annenize saygılısın. Çok güzel, mutlu. İyi bir haber gelebilir annenizden. Çok güzel, hediye olabilir. Evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz veya da kalbi boş olanla aşk geldi, mutluluk geldi, çok güzel. Yani mucize geldi, mucizeler sen de dilediğin oldu. Tatile gidebilirsin. Tatile gidebilirsin, tatil geldi. Yani bütün senin de dilediğin oldu. Ailende problemler vardı, yeni evlenenle problemlerin vardı. Yani biraz problemler vardı, ağır ağır noktayı koyuyorsun. Çok güzel, evliliğiniz çok güzel olmaya başladı. Bir daha versin, ağır noktaları veremiyor. Sevgili kardeşlerim, mahkemeden veya da iyi bir hediye gelebilir. Çok güçleneceksin ve çok mutlu olacaksın. Bütün senin de dilediğin oldu. Yani güzel bir kağıt bekliyormuşsundur, gelebilir. Yani şansın açıldı. Para akışı çok güzel, mükemmel. Yani miras gibi gelebilir. Çok güzel geldi. Para durumunda yani problemler vardı. Ağır ağır noktayı koyuyorum. Bir daha versin. Ağır noktaları veremiyor. Sevgili akrep burçları, bütün yani yıllardır kazanamamışındır mesela.
50-55'in üzerinde, 40-45'in üzeri, 60-65 üzeri. Mesela emekli olmak istiyormuşsundur, olamamışsındır, başvurmuşsundur, müjde var. Müjde geldi arkadaşlar, kazanma kartını verdi, çok güzel. Bütün senin de dilediğin oldu sevgili kardeşlerim. Akrep burçları çok güzel oldu. Mesela erkeklere daha bir müjde geldi. Kazanma kartını verdi. Erkekler için daha güzel oldu. Kızlar da daha güzel olacaktı ama erkeklere tam şansı verdi. Mükemmel mucize geldi. 20-25 olabilir. Mesela okulda, üniversitede okuyan, büyük kariyer yakalamak isteyenler yakalayamadın yıllardır mesela. Çok güzel yakalayacak. Mesela yurt dışı olabilir, bağlantısı olabilir. Çok güzel başarı kartını verdi. Mükemmel mucize geldi. Bütün senin de dilediğin oldu. Para kaybın vardı. Para kaybını ağır ağır noktaları koyacaksın. Mesela bir akraban olabilir, biri olabilir. Senden para isterse vermeyiniz arkadaşlar. Çünkü kayıp geldi. Vermeyi düşünmeyecek. Mesela parayı verdiysen parayı vermeyecek. Para kaybı geldi çünkü vermeyin. İsteyebilirler şu aralar. Sevgili kardeşlerim, son noktaları veremedi. Bir daha alıyorum. Sevgili kardeşlerim, bütün seni de problemleri noktayı koydun. Kral gibi olacaksın. Kraliçe gibi olacaksın. Sevgili mesela arkadaşlar, bütün sen de dilediğin oldu. Hastalıkların vardı, problemlerin vardı. 50-55'in, 40-45'in üzerindekiler, 30-35'in üzerinde, 20-25'in üzerinde sağlık problemlerin vardı. Onların noktayı koydun, çok güzel. Mükemmel mucize geldi sana da. Başarı kartını verdi. Bir daha versin. Son noktaları verem o. Sevgili akreplerim, ay çok güzel kartı verdi. Başarı kartını verdi. Kazanma kartını verdi. Dış devletten, dış ülkeden mesela iş yeri, kariyeri kurabilirsin, patron olabilirsin. Bütün sen de dilediğin oldu. Bir mucize gibi gelecek ki şaşıracaksın. Araba alabilirsin, ev alabilirsin. Anahtar geldi çünkü akrepler. Bütün sen de dilediğin oldu. Ağır ağır olsa da noktaların hedeflere varıyorsun. Ağır ağır olsa da gümbür gümbür geliyorsun. Pırıl pırıl geliyorsun. Çok güzel. Bütün bir kotan var arkadaşlar sevgili akreplerim. Akrabandan bir acı haber almış olabilirsin. Kotan var. Onu da bırakırsan ağır ağır devamını bunları düşünüyorsun. Onları da kotayı bırakırsan ağır ağır bırakacaksın çünkü kotan var biraz arkadaşlar. Para akışı normal çünkü para akışın çok güzel gelmesi lazım artık. Ağır ağır noktalar koyuyorum. Bir daha versin. Çok güzel kart verdi. Ay, iki tane verdi. İki tane şans geldi. Bütün senin de dilediğin olacak. Tatile gidebilirsin.
Ev alabilir, taşınabilirsin. Çok güzel geldi, para akışın geldi. Tırmanışlar mükemmel. Hilekarlık var, iş yerinde, kariyerinde olabilir. Ona dikkat edin arkadaşlar. İş yerinde, kariyerinde çok güzel zirve geldi çünkü. Bütün sen de dilediğin olsun. Pozitifine kalın sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim. Bütün sen de dilediğin olsun. Negatiflerin dağa taşa gitmesine. Bütün sen de dilediklerin olsun. Çok güzel kartlar verdi. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.